Herkese merhaba arkadaşlar. Gerek tatlı tatlı gerek ileri ileri sararak seyredeceğiniz FARZ-I Misal programımızın 8. bölümündeyiz. Son enerjimi bu sunuma harcadım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında hiç o kadar da enerjik değilim şu an ya. Vallahi depresyon kazanla oturuyorum. Bu tatsız haftada hava muhalefeti nedeniyle kimseyi de çağıramadık. Sonra ben size soru sordum ne yapabilirim değişik diye. Sizden de böyle bir sürü hani hep şunun vlogunu çek, bunun vlogunu çek, işte ev vlogu çek vesaire gibi tavsiyeler geldi. Ben de ay hoş geldin aşkım, sen de mi mutsuzsun? Ben de bu enerjisiz halimle elimden geldiği kadar görev aşkıyla sizler için iki tane vlog hazırladım. İlk vlogumuz geçen gün Serap arkadaşım Serap Diken'in doğum günüydü. Buradan tekrar doğum gününü kutluyorum. Serap Diken'e hiç enerjim yok. <laughs> Ya artık ben de burada duygularımı ifşalamak istiyorum.
Aynen öyle.
Ben mutlu gözükmek zor. Ben niye hayatta ağlayan palyaço oluyorum? Şöyle sunsam olur mu? Arkadaşlar sizin için arkadaşlarımı bir araya getirdim. En yakın arkadaşım kim vlog çektik. Tamamen gürültüden ibaret bir video oldu. <laughs> Bir sürü kız aynı anda konuşuyor. Kesinlikle tek tek konuşmuyorlar. Sürekli bir bağırış, çağırış ve çığlık mevcut videoda. Eğer hani buna katlanabilirseniz bence tatlı bir video oldu diye düşünüyorum. Bir de tabii ki aksilikler peşimizi bırakmadı. Şöyle bir problem oldu. Videoyu seyrettiğimizde ben birazcık kısa bir etek giydiğim için maalesef iç çamaşırım gözüküyor. <laughs> O yüzden videoyu koyup koymam arasında gidip geldik. Sonra dedik ay annem sen de mi mutsuzsun ya? Nasıl mutsuz geziniyor evde? Sonra koyup koymam arasında bir gidip geldik. Sonra da dedik ki ya orayı sansürleriz. Arkadaşlar sansür diye bir şey var. Koyarız sansür işaretini, çakarız videomuzu dedik. Yani yapacak bir şey yok. Yani hiçbir şey koymayacağımıza bu şekilde koyalım dedik. Ama çok mutsuzum ya.
Şarj %20.
Bir de şarj %20. Arkadaşlar videomuzu bu şekilde koyduk. İnşallah rahatsız olmazsınız o sansür işaretinden. Dandik bir şey yapıştıracağız artık. Çünkü son dakikalardayız. 2 saate video yüklememiz gerek. Ben hala böyle bir şeyler çekme, montajlama peşindeyim. Buyurun size en yakın arkadaşım kim videosu. Vlog. Hey arkadaşlar, en yakın arkadaşım kim vloguna hoş geldiniz. Arkadaşlar en yakın arkadaşım kim vloguna hoş geldiniz. 3 tane çok yakın arkadaşım var. İnanın hangisi en yakın arkadaşım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar öncelikle arkadaşlarımla tanışmak istiyorum size. Serap Diken.
Hello.
Zeynep Yıldırım.
Merhaba.
Ve Sena Mühürcü.
Soruyorum. Sonra siz yazıyorsunuz. Ben de aynı anda yazıyorum. Kaldırıyorsunuz. Ay geyikti, şamataydı, vay sen böyle mi yazdın filan. Sonra ben şey yapıyorum. En çok puanı alan artık ortamlarda en yakın arkadaşım olarak adı geçecek bir insan olacak. Şimdi ilk soruma geliyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
En sevdiğim renk.
Yani inşallah. Siyah.
Siyah.
Ne?
Kırmızı
Kırmızı.
Bir söyleyeyim
yazacağım yani.
Bir şey
mi?
Her şey siyah olan bir insan.
söyleyeyim mi?
Evet ve bir tek rujun kırmızı.
Senin sen palavra yapıyorsun.
Palavara diye bir şey yok bir kere Zeynep. Beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Ben kabul etmiyorum bu cevabı.
Ben de asla etmedim bile.
Evet.
Devam edebiliriz.
Evet. Seyirciyi kandır.
Benim gençliğimde ergenler gibi hayran olduğum grubun adı nedir?
Of, biliyorum, rock grubu değil mi?
Evet de ben hiç
Rock grubu, evet.
Rock grubum da hani ben biliyorum.
Söyleyen değil mi?
Hayır, Aerosmith dedin sen.
Hayır, ben Gripin dedim.
Anne gripin ya.
Gripin'le ne alaka var? Bir metal grubu saçma.
Saçma sapan metal grubu yani.
Metal grubu değil aşkım, hard rock grubu. Guns N' Roses arkadaşlar.
Yani.
En sevdiğim tatlı.
Of.
Aa.
Hiç sen tatlı yemezsin ki.
Sevmez ki.
Sen tatlı sevmezsin. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben gece yarıları çilekli çikolatalı pastayı söyleyip sabaha kadar yemiyor muyum?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu eve her geldiğinde ve canım tatlı istedi hep Getir'den
Evet, bir tane
Çünkü diyet
sipariş veriyorum.
tahminim var o kadar yani.
yapıyorum aşkım.
Söyleyeyim mi?
Ha, kabul etmiyorum.
Ekler.
Çikolatalı pasta yani. Başka bir şey yediğini görmedim çünkü.
Benim cevabım yok. Çünkü ben hiç öyle.
Tiramisu.
Aa,
Ay, bir şey söyleyeceğim.
Hayatımda bir kere bile yediğini
biz
Ben
görmedim yanımda.
karantinada yaptık.
asla görmedim.
Yani
Dışarıda da
Ay
bunlar tamamen palavra.
içemiyor.
arkadaşlar bu üç arkadaşımı kovuyorum ve yeni üç tane arkadaş getiriyorum buraya. Bu ne ya, hiçbir şey mi bilmiyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Bakın çok önemli bir soru soruyorum.
Evet.
Bunun için gerçekten en iyi arkadaşım olmanız lazım.
Bana bakıyor sadece, farkındasınız değil mi?
<laughs> Bu aralar en çok korkup paranoya yaptığım şey ne?
Buldum, buldum. Sesim gitti, kanser oldum.
Dur. Sen boğaz dedim ben de.
Arkadaşlar bu kıza yorumlarda sesine ne oldu yazıyorsunuz, sonra biz
Evet.
Biz çekiyoruz, evet.
çekiyoruz. Yapmayın ne olur.
Evet. Saniyede tek başına gidemiyor, bizi sürüklemek istiyor.
Yeter be!
İptal, iptal, iptal.
Aa, bıktık be sizden.
Yeter be!
Benim animasyon filmimin adı ne?
Aa, çok kolay.
Of.
Sen bana işinle alakalı her YouTube izlenmesini sor ya. Yorum sor bana. Kaç bin izlenme? TikTok.
TikTok. Zeynep.
Ben bunu biliyordum.
Aa!
Ben bunu biliyordum.
Aa, sana yazıklar olsun.
Aklıma gelmedi. Hafızam kötü benim.
Zeynep.
Benim hafızam kötü.
Ay.
Hafızam kötü mü değil mi?
Böyle bir
Bana
Hayır.
bahane olamaz.
söyle. Benim hafızam kötü mü değil mi Sena?
Bitti. Burada Sena. Arkadaşlar son zamanlarda yani son 5 gün içerisinde en çok dinlediğim parça hangisi?
Ya biliyorum o çocuk.
Kimin söylediğini yazıyorum.
Neydi o çocuk? Ozi miydi?
Ama gerçekten adını bilmiyorum şarkının.
Yüksek sesle konuşma.
Yeni şarkısı. Ben biliyorum. <laughs> Berkcan'ın yeni şarkısını seviyorsun.
Da varım.
BG.
BG.
Vücudunda kaç adet dövme var? Evet. 1, 2, 3.
3 ya da 4.
7 ya da 9.
3.
Ay arkadaşlar siz ne kadar bilinçsiz bir arkadaşlık grubu
7 ya da 9. 3'ten fazla. 6.
Dream On.
içerisindeyim ya.
Buran.
6 da var.
Burada 2 tane
Buran da
1, 2.
var.
var. Tamam.
O bir sayılır
3 var.
3,
ya.
3. 4 kulağın arkasında yıldız var.
5. Gitgide çöken arkadaşlığımız, gitgide burada dağılan bir grup görüyorum şu an. Çok üzülüyorum ama benim de yazan yazı nedir?
En sevdiği şarkılardan biri.
O yazmıyor o bence orada. En sevdiği şarkı Dream On.
O yazıyor diye.
Let It Go'yla Sena, aşkım benim.
Let It Go'du. Tamam biliyorum ya.
Gitgide yakınlaşıyoruz. Bu şey, belediyede çalışmıyor musun insan psikolojisi üzerine?
Ben insan tanıyamıyorum. Ben ya yer niye veriyorsun?
Sana yazıklar olsun ya.
Yani
Arkadaşlar bu kız ya yemin ediyorum bize kız diye kakaladığı kedinin 2 ay sonra erkek oldu. <laughs>
Biz de
bir şey söyleyeceğim.
Sen nasıl bir insan?
Öyle olmadı.
Ya cinsiyete dair benim cinsiyetimi biliyorsun değil mi?
Şöyle. <laughs> Öyle olmadı.
O bir trans birey bu arada. Evet. <laughs> Tansiyon çıktı.
Ben dişi ve siyah bir yavru kedi istiyorum diye ilan verdim Twitter'da. Ve biz dişi diye her şeyini pembe aldık, her şeyi pembe yaptık. Veterinerdeki pasaportuna baktığımızda mem işareti vardı.
Evet, bu arada arkadaşlar bir kedinin erkek olduğunu anlamak için gerçekten alt tarafına bakmanız yeterli. <laughs> Öyle.
8 tane memesi vardı.
Aşkım.
Saydık ya 8 tane memesi olduğunu.
Her hayvan.
Bilmiyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Erkeklerin de memesi olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs> Bu travmatik bir konuydu. Zeynep Koçak hangi şehirde evlenmek istiyor?
Ne yazdın acaba?
Ben biliyorum, konuştuk biz bunu.
Net ben de biliyorum.
Biz bunu
Attım
Bir dakika.
konuştuk.
şu an tamamen çünkü hiç evlilikten
Hayır, bana bunu anlattı.
Hayır.
konuşmuyorduk biz yani hiç konuşmadık.
Aa, bir sürü hayallerini, her şeyini bize anlatır. Budur.
Hayır. Boş. Vegas abisi. Ay Roma mı?
Ben
Arkadaşlar Las
Las
İstanbul'da
Vegas.
Vegas'ta değil mi?
senle Amerika'ya gideceğiz dedik. Ben Texas'a dedim, düğünüm için gitmek istiyorum dedim.
Hayır. Hayır, öyle bir şey
Texas'ta evleneceğiz dedim.
Orası Las
söylemedim.
O kimdi?
Vegas.
Bir şey...
Ben ne bileyim ya,
Hayır.
Roma ne
evleneceksen Roma'da evlenirsin
Bir şey söyleyeceğim.
ya?
abi. Ben Roma'da evlenmek istiyorum çok.
Şunun bir tipine bak, bu romantik bir insan mı Roma'da evlenmek istesin?
Hayır. Ya bir şey söyleyeyim mi? Resmen kandırıldım.
Texas aşırı ürkütücü bir yer bir kere. Orada sürekli cinayetler işleniyor. Texas katliamı diye bir şey
Ya ne alakası ben?
Ne
var.
Ne
alaka?
Evet.
Koçak dedi ki Vegas'a gideriz dedi. Öncesinde oyun oynarız dedi. Zaten az kişi olacağız dedi. Sonra da dedi.
Sonra penthouse tutacağız arkadaşlar.
Evet, onu yapacağız dedi.
Sonra Elvis Presley evlendirecek.
Hatta ben de dalga geçtim Türk film, çok yabancı film izliyorsun diye.
Aşkım orada çakma Elvis Presley. Evet arkadaşlar, çöken arkadaşlığımız hızla devam ediyor. Kimsenin benden haberi yok. <laughs> İstanbul'da ilk çalıştığım yapım şirketi.
Ebesinin.
Yani bunun hani bilmeme.
Bunu artık bilmeniz lazım arkadaşlar.
Ha. Abi.
Ne o?
Arkadaşlar Plato Sinan Çetin'le çalıştım.
Nerede çalıştın?
Ya Zeynep ya!
Hangi filmde? Ya hangi film bu?
Ya Zeynep ya! Zeynep Koçak'ın İstanbul'a geliş hikayesini hepimiz dinledik.
Evet.
Anlatışı şöyle. BKM'nin önüne gittim.
O Plato film işte o.
O Platon'u dinledik.
<laughs> Ama yeter ya.
Çok haklısın, çok haklısın.
Tamam, özür dilerim.
Sinan Çetin beni her gördüğünde sen kimsin deyip soruyordu, uyuz oluyordum falan falan. Böyle eziklenmeler yaşadım ben. <laughs> Banyo yaparken ki takıntım ne?
Ya siz hasta mısınız? Bunu bilemezsiniz ya.
Yani
Ha evet tamam.
Evet.
buldum.
Evet.
Terliksiz girmezsin.
Evet, evet.
Söyle.
Bir gün evi toplarken dedim ki şu parmak arası terlikleri çıkartalım.
Terliksiz girmez.
Yaz geldiğinde kullanırız. Sen de dedin ki Zeyno biliyorsun ben duşa terliksiz giremiyorum dedim. Bak hatırladım. Ama hatırlamam için bir şey lazım. Hafızam kötü.
Arkadaşım biz burada sana bir tedavi uygulamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar en sevdiğim arabesk parça. Gerçekten bunu bilirsiniz artık.
Sen hiç
Bilmiyorum ben.
Sen arabeskten nefret
sevmezsin ki.
Arkadaşlar
edersin ki.
Ben evet yani.
tamam.
Rain Man.
Rain.
Rain Man arabesk mi?
Rain Man İbrahim Tatlıses.
Rain Man arabesk rap ya.
Hiçbir şey vermemeyi tercih ediyorum çünkü hiçbir zaman yanımda arabesk dinlemedim.
İbrahim Tatlıses'ten nefret eder.
Arkadaşlar ben ne açarım?
Kaç kadeh
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Benim şu hayattaki en çok eğlendiğim, en çok mutlu olduğum, her şeyimi paylaştığım en yakın erkek arkadaşımın adı ne?
Bana göre bu.
Bana göre de bu. Bizi tanıştıran kişi hatta.
Ama bence o değil.
Bana göre de o.
Bana...
Bir.
Ege.
Ege.
Ege! Bu arada Ege'nin YouTube kanalına üye olmayı unutmayın.
Ya!
<laughs> Bu arada bizi Ege tanıştırdı.
Ege Ateşler. Evet, Ege Ateşler tanıştı. Çok...
Ege'nin.
Ha, tamam bunu sorayım. Beni gün içerisinde yapılsa en çok sinirlendirecek şey ne?
Biliyorum.
Çok kolay.
Çok.
Aşırı.
Uyandırılmak.
Uyandırmak.
Uyandırılmak.
Uyandırılmak. <laughs> Ya sizi çok seviyorum. Böyle bir kanım kaynadı size şimdi. İstanbul'a geldiğimde ilk oturduğum mahallenin adını yazın. Bir ev arkadaşım vardı.
Tamam.
Ha.
Ortaköy.
Ortaköy diye biliyorum.
Arkadaşlar ben Etiler'de oturuyordum ev arkadaşım.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya biz bilmiyoruz abi o
Hayatımda ilk...
Aa.
Bir şey, arkadaşlar bir şey gösterin
zamanları yani. Yok 32. dişim ne
Ben
cevaplarınızı.
zaman çıktı yani?
Ortaköy.
Yani 3 yakın arkadaşı da Ortaköy yazıyor.
32. dişim.
Böyle bir şey olabilir
Bırak Allah'ını
Yani
mi?
seversen ben gidiyorum ya.
bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne ya? Ya ben
Hakikaten ya.
Artık
Kabul etmiyorum, asla.
gerçekten bunu bırak ya ben gidiyorum. Bu ne? Hadi kızlar yürüyün gidelim
Arkadaşlar ya size yazıklar,
Benim
yani.
ya size yazıklar olsun be!
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Bok gibi arkadaşlar, yeter artık!
Bu ne ya? Bu ne?
Reziller! Şimdi izlediniz ve geri döndünüz. Gördüğünüz gibi ben hiç arkadaş edinememişim. Evet arkadaşlar, bir de ev vlogu çektim. Evet arkadaşlar, bu bir... Hiç enerjim yok.
Bu videoda evimi tanıttım sizlere. Bence tatlı bir video oldu. Sonuç olarak ilk defa evimi göreceksiniz. Evet, şimdi ev vlogumuz geliyor. Hey!
Evet, şu an Zeynep'in haberi yok. Ona sürpriz yaptım. Bakalım beni görünce şaşıracak mı?
Kim o?
Ben!
Aa!
Hello!
Aa!
Sana sürpriz yapayım dedim.
İnanmıyorum.
Ne haber?
Aa! Gerçekten bilseydim biraz makyaj yapardım. Kendime çeki düzen veririm.
Olsun hayatım.
Ay inanmıyorum, bir saniye. Uf, hala baksana elim ayağım titriyor ya. Tüylerim diken diken oldu. Çok şoka girdim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimi sizlere açacağım. Başlayalım bakalım.
Bak.
Gördüğünüz gibi burada çalışma masam var.
Benim öncelikle dikkatimi bir şey çekti. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şu sandalyenin üzerinde neden böyle ters dönmüş bir kase var?
Açıklayabilirim. Her şeyin bir açıklaması var.
Nedir bu?
Şimdi şöyle oldu. Geçen gün bir tane çekim için komşumdan sandalye istedim. Böyle otururken biz o sandalyeyi yaktık. <laughs> Bir hafta oldu, kumaşçı arıyoruz, yok. Faturasına kadar kızım bulduk. Ama eski olduğu için aynı kumaşla kaplayamıyorlar. Biz de söyleyemiyoruz. Ondan sonra en son bir tane sadece sigara yanığı tamir eden bir yer vardı. Orayı aradık, orası geldi.
Aa.
Baksanıza bir bakın. Bir şey belli oluyor mu? Biraz hafif bir, değil mi? Ha, çok hafif yani.
Çok böyle yani değişik.
Bak yine çökük ha.
Ay.
Ay arkadaşlar, bu arada şurada araya girmek istiyorum. Hala sandalyeyi veremedim komşum Melis'e. Dolayısıyla yaktığımı bilmiyor. Şu an 2 saat sonra videoyu yükleyeceğiz. Ay Melis, sandalyeni yaktığımızı şu an öğreniyorsan çok özür dilerim ya. Gerçekten isteyerek olmadı. Ay sana da söyleyemedik ya. Çok kötü oldu. Çok. Gerçekten insanların huzurunda senden özür dilemek istiyorum. Çok özür dilerim, sandalyeni yaktık. Ama şu an bence iyi durumda. Yani şu an bence iyi durumda. Neyse, biz videoya geri dönelim. Kediler burayı eşelemesin diye 24 saat kapalı kalması gerekiyormuş.
Tamam benim de. Evet, önce çalışma masandan başlayalım demişti.
Evet, burası çalışma masam. Burada çalışıyorum.
Burada çalışabiliyor musun peki?
<laughs> Bu kadar. Bugün de gördüğünüz gibi Aras Kargo gelmiş bulamamış, yalan. Çünkü bugün bütün gün evdeydim. Buradan Aras Kargo'yu kınıyorum. Shame, shame, shame. Bu tarz bir küçüklüğümden beri evimde hep piyano vardı.
Piyanoyla aran nasıl?
Annem müzik öğretmeni olduğu için gitar, piyano her şey var. O yüzden piyano benim için böyle evin en vazgeçilmez aksesuarı. Hazırda piyano varken neden bir parça çalamayayım dediğim günler oluyor. O zamanlar çalışıyorum, sonra çok sıkılıyorum, sonra bırakıyorum, sonra tekrar çalıyorum, sonra çok sıkılıyorum, bırakıyorum filan.
Öyle o tarz şu an sıkıldığım dönemdeyim.
Bu oyundan evet bahsediyorsun.
Bu oyun arkadaşlar dünyanın en iyi 10 board game'lerin arasında bir oyun. Amerika'da bunu herkes oynuyor fakat Türkiye'de aldım bunu getirttim ama tek bir kişi bile yok oynayan, katan etrafımda. Size buradan sesleniyorum, eğer katan grubunuz, ekibiniz falan varsa ne olur beni de alın. Artık oyunu unuttum ya, yıllar oldu alalı vallahi.
Şunlara bakmak istiyorum. Çünkü bunlar birer gurur tablosu yani.
Evet. Evet, onlar benim 5000 yıl önce aldığım ödüllerim.
Yılın en iyi öğrencisi ödülünü size kim verdi Zeynep Hanım?
Çok güzel hareketler dönemi bize BKM İngilizce kursuna gönderdi. İşte sınava girmiştik. En iyi notu ben aldığım için bunu İbrahim bana alttaki dükkandan yılın en iyi öğrencisi ödülünü almıştı. O yüzden ben saklıyorum bunu da.
Zeynep bu gitar.
Evde geçen gün çekimde, seçkinle çekimdeyken kırıldı. Ben de atmaya kıyamıyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, ben hiç atmak istemiyorum. O yüzden şey gibi bir şey planladım. Bütün müzisyen arkadaşlarımı burayı imzalatacağım. Böyle bu da böyle hatıra gibi kalacak evde diye. Tatlış bir koleksiyonum var. Melikşah'ın koleksiyonunun yanında. <laughs> Çakma kalıyor ama. Burası işte böyle böyle ya. Ne bileyim ya.
Ay çok güzelmiş.
Burada huzuru buluyorum.
Cam Zeynep çok güzel. Ya bu inanılmaz.
Yani biraz az koleksiyon için ama
Ama çok güzel defterleri. Aa bu da çok güzel
bunları dudulacağım, onu göstereceğim. Nerede dudulum?
diye düşünüyorum.
Kesin kara delik var. Ben sana hep söylüyorum ya. Yastık kaybolur mu insanın bir evinde ya? Dudul yok. Para yok onlarda aşkım. Burası da arkadaşlarımla vakit geçirdiğim salonum.
<laughs> Manzaran gerçekten müthiş.
Teşekkür ederim.
Allah aşkına bu ne? Ya Allah aşkına bu ne?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Hepiniz bu ne, bu ne, bu ne, bu ne. Ondan sonra hepiniz ver bir at kafasını takayım, ver bir fotoğrafımı çek. Sürekli böylesiniz abi. Hep bir eleştiri ama şaka şukaya gelince hepiniz en önde.
Geldi yoksa sen mi satın aldın?
Sen beni duyuyor musun?
Evet.
BoJack Horseman'ı çok sevdiğim için geçen gün Trendyol'dan at kafası sipariş ettim.
Bu ne?
Neden diyorsun? Onu niye aldığımı asla hatırlamıyorum ama bu mesela bazı zamanlarda ihtiyaç da olmuyor.
Neden ya?
Evet haklısın, bunun hiçbir gereği yok.
Şu yumruk şey ne işe yarıyor?
Bu hani
Ne işe yarıyor?
ya evimde çok fazla işe yarayan <laughs> bir şey. Ya bunun bana yani bir şeyin ne işe yaradığını sormayın bu evde. Yani hiçbir şeyin bir manası yok bu evde. Tek manası olan şey şuradaki ilaçları.
Aşırı eğlenceli.
<laughs> Bunlarla hayatta kalıyorum. Onun dışında hiçbir şeyin bir manası yok ya. Evet haklısın. Gerçekten bu arada kamera arkasında inanılmaz enerjik ve neşelisiniz Selam. İyi ki siz çektiniz bu vlog. Gerçekten şen kahkahalarınızla, yüksek sesinizle bütün izleyicilerimizi uyutmayı başardınız. <laughs> Yine kötü arkadaş seçimleri. Bakalım Senacığım, zamanın doldu. Hoşça kal. Gerçekten iyi ki varsın be.
Aşkım benim, görüşürüz.
Valla berbat bir vlog oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gerçekten çok misafirperver. Hakikaten.
Evet arkadaşlar, bu programımızda iki vlogla birlikte kapatıyoruz. İnşallah daha enerjik, daha mutlu, daha sağlıklı, daha pozitif videolarımıza sizi çok seviyorum. Ve son enerjimi şu an videoyu kapatmak için harcayacağım. Görün işte bu görev aşkı değilse nedir? Bu halka olan sevgim değilse nedir? Hazır mısınız? Görüşürüz.